Herkese merhaba. Bugün sürpriz bir video ile karşınızdayız. Bir kutu açılışı yapacağız. Yeni çıkan, Türkiye'ye yeni gelen PlayStation beş Pro kutu açılışı yapacağız. Bu videoda daha önce çektiğimiz ev ortamında oldukça amatör ışıklandırmayla yapılan bir kutu açılış videomuzu kullanacağız. Ama arkadan ben konuşarak videoyla bağlantılı, uyumlu bir şekilde size anlatmaya çalışacağım özelliklerini. Ee, bu kadar bir e, bütçe ayrılır mı? İlk PlayStation alacaklar Pro almalı mı? Almamalı mı? Ya da hali hazırda Slim, dijital ya da ilk versiyonunu kullananlar Pro'ya geçiş yapmalı mı? Bunları değerlendireceğiz aslında birlikte. Ee, bakalım beğenecek misiniz? Ee, bu tarz videoların devamı gelecek. Aslında çok ufak bir e, tiyo bıraktım. Arkamda bir yerlerde bir sonraki videonun neyle alakalı olacağıyla ilgili küçük bir ipucu var. Lütfen anlayanlar yorumlarda belirtsin. Ee, beğenenler yorumlara yazabilirse çok sevinirim. Ee, birazdan videomuz başlayacak. Ben arkadan konuşmaya devam edeceğim. Videonun sonunda da kapanışı yapmak için tekrar sizlerle olacağım. O zaman videoya geçelim. Bakalım PlayStation beş Pro nasılmış? Kutudan neler çıkıyormuş? Ee, ilk izlenimlerimiz nelermiş? Hep birlikte izleyelim. Görüşürüz. Evet, PlayStation beş Pro'muz kolisinden çıkıyor. Kutu olarak kalıyor. Daha sonra kutusundan da çıkacak. Buradaki çekimin amatörlüğü ve boyutlandırma için şimdiden tüm takipçilerimizden, tüm bu videoyu izleyenlerden özür dilerim. Evet, burada ufak bir heyecan, aslında kutunun içinden çıkması gerektiğini fark ediyoruz. Burada yardım alabilirsiniz. Tek kişi yapmak biraz zor gerçekten. Evet, burada tam olarak burada dört K ibaresini görüyoruz. PlayStation beş ilk çıktığında aslında sekiz K yazıyordu. Ee, şimdi dört K yazıyor Pro çıktığında. Ee, düşündürücü bir durum ve güç kablomuz. Güç kablomuzun yanında iki tane ayak çıkıyor. Onları da kameraya gösteriyoruz şu şekilde. Bunlar eğer PlayStation beş konsolunuzu yatay kullanmak isterseniz PlayStation beşin üzerine yerleştireceğiniz ayaklar. Burada da controller'ımız DualSense ve Type-C ve H D M I kablolarımız yer alıyor. DualSense controller zaten ilk çıkan versiyondaki, dijital versiyondaki, slim versiyondaki hepsiyle aynı. Ekstra bir özelliği yok.
Ee, Type-C kablomuz iki ucu da Type-C. İlk versiyonlarda bir ucu U S B'ydi. Burada hiçbirimizin okumadığı kitapçıkları kutusundan çıkartıp gördüğünüz gibi kenara fırlatıp atıyoruz. Hiçbir işimiz yok onlarla. Bizim işimiz işte burada. Konsolun kendisi. Kutudan çıkartacağız. Daha sonra yerine yerleştireceğiz. Bu arada kutudan çıkanlar bu kadar. Yani videoda da gördüğünüz gibi herhangi bir stand, e, kulaklık, yedek kablo vesaire çıkmıyor. Zaten çıkmıyordu bunlar. Stand çıkıyordu ilk PlayStation beşlerde. Dijital ve slimlerde de çıkmıyor. Yanlış bilmiyorsam. E, stand bence olması lazım. Çünkü oldukça hafif bir kasa. üç nokta bir kilogram ağırlığında. Özellikle evde evcil hayvanınız ya da çocuğunuz varsa devrilme ihtimali çok yüksek. O yüzden bence, e, ya yatay kullanabilirsiniz ya da sağlam bir stand internetten bakılabilir. E, gördüğünüz gibi vatandaş bu şekilde. PlayStation beşin ilk versiyonuyla hemen hemen aynı boyda. Sadece daha ince bir, e, yapısı var. Kenarlarda üçlü bir çıkıntı. İki tane Type-C girişi önde, on-off düğmesi. Arkada da gördüğünüz gibi H D M I, Ethernet ve iki tane U S B portumuz mevcut. Bir de tabii ki güç kablosu için, e, yerimiz var. E, tasarım ben şahsen çok beğendim. Biz şahsen çok beğendik. E, dik olarak da bu şekilde görünüyor. Burada biz, e, eski PlayStation standını üzerine öylesine koyduk. Herhangi bir şekilde uyumlu değil. Bilginiz olsun. E, tüm kurulumları yaptıktan sonra da işte bu şekilde monitörümüzde PlayStation beşimizi aslında açtık. Açılışı da göstermek istedim sizlere. Özelliklerini biraz konuşalım. Video devam ediyor. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu şekilde açılıyor. Kurulumları daha sonra yapabilirim. Evet, açılışı yaptım. Kapanışı yapmasam olmazdı. Ee, kutuyu açtık. Gördünüz. Zaten, e, çok amatör bir video. Çok, e, kısa bir video. Sadece kutuyu açalım. İçinden neler çıkıyor gösterelim istedik. E, bu esnada ben size elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Aslında biraz şimdi şunu bahsetmek istiyorum. Bu cihaz alınır mı? Şimdi Türkiye fiyatı elli bin T L olan bir cihazdan bahsediyoruz. Ee, ki yurt dışında da yurt dışı fiyatı açıklandığında insanlar tepki göstermişti. Ee, Türkiye'de bu rakam daha da yüksek. elli bin T L civarında. Ee, şu anda Overgame, Vatan Bilgisayar, MediaMarkt gibi teknoloji mağazalarından Bilkom güvencesi garantisiyle satın alabilirsiniz. A-, alınır mı alınmaz mı? Yani kişisel görüşüm, eğer bir hali hazırda PlayStation beşiniz varsa, E, hafıza ile ilgili, işte oyun oynamayla ilgili sorun yaşamıyorsanız bence gerek yok. Çünkü neden? Ee, biz videodan sonra biraz birkaç oyun da denedik. Oynadık, baktık. Ee, Black Ops altıyı denedik. Gran Turismo denedik. Ee, tabii hani God of War'dur, e, Spider-Man gibi hani PlayStation Exclusive oyunlar denemedik. Belki işte Uncharted falan, onlarda belki daha e, detaylar vardır, güzel detaylar. Ama e, çok böyle aşırı detaycı değilseniz, işte aman en son çıkan bende olsun gibi bir durumunuz yoksa bence gerek yok. E, çünkü ben açıkçası bu Black Ops altı ve Gran Turismo oyunlarını oynarken e, ilk versiyon PlayStation beşten hiçbir fark göremedim. E, üzülerek söylüyorum bunu. Yani e, P C, P C'lerde, bilgisayar kasalarında, ekran kartlarında günümüzde bu kadar teknoloji artmışken, aslında çok daha üzerine koyabilecekken bu kadar basit bir teknolojide ürün çıkması beni üzüyor. Ee, ama nedir? İşte yeni çıktı. Pro her zaman ikinci el satarken de değeri yüksek kalır. Hiçbir zaman da düşmez. Ee, ben zaten temiz kullanırım, satarken de karlı satarım diyorsanız tabii alabilirsiniz. Biz hani imkanımız olduğu için, denemek istediğimiz için Kooper olarak sizlere de göstermek, anlatmak istediğimiz için aldık. Şart değil. Dijital versiyon, slim versiyon, ilk çıkan versiyon hiç fark etmez. Herhangi birini bunun yerine kullanabilirsiniz. Bence hiçbir performans sorunu da yaşamazsınız. Ee, hafıza ile ilgili sorun yaşıyorsanız da harici S S D satın alıp içine implemente edebilirsiniz. Çok basit bir yöntem var. Onunla ilgili, e, kendime aldığım cihazda bir, e, sök tak işlemi, daha doğrusu sök değil de takma işlemi yapacağım. Onu da göstereceğim. E, Samsung'un bir terabaytlık bir S S D'si var. PlayStation beşe özel zaten bu S S D'ler. Farklı markaların da var. E, bunu alıyorsunuz. PlayStation beşinizin kapağını açıp onun bölmesi var. Tornavidayla ince yıldız tornavidayla o bölmeyi açıp içine yerleştirip bölmeyi kapatıp PlayStation'ın kapağını kapatıyorsunuz. Ve hafıza sorununuz çözülmüş oluyor. bir terabaytlık var, iki terabaytlık var, dört terabaytlık var. Artık, e, sizin ihtiyacınıza göre. Ben, ben bir terabaytlık bana yetmişti zamanında.
Ee, zaten çok aşırı çeşitli fazla, e, oyun oynayan biri olmadığım için. Ama siz her çıkan oyunu alıyorsanız, e, çok yüksek kotalı, çok, e, yüksek hafıza yer kaplayan oyunlar oynuyorsanız, işte G T A, Gran Turismo, Red Dead Redemption gibi, e, iki terabayt veya dört terabaytlık olan seçenekleri de değerlendirebilirsiniz. E, PlayStation beş Pro ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Tabii ki atladığım yerler olmuştur. Lütfen yorumlarda buluşalım. Ee, bahsetmemi istediğiniz, ya şunu da atladın dediğiniz yerleri lütfen yorumlara yazın. Ben PlayStation beş Pro ile alakalı teknik bütün özellikleri, ilk çıkan versiyonu, slim ve dijital versiyonunun hepsini açıklamalara bırakıyorum. Siz oradan karşılaştırmanızı yapabilirsiniz. Ee, bakalım yani ben çok beğenmedim ama içinizde beğenen de olacaktır illaki. Ben niye beğenmediğimi size açıklamaya çalıştım. Siz beğendiyseniz neden beğendiğinizi ya da farklı sebeplerden dolayı beğenmediyseniz neden beğenmediğinizi yorumlara yazın. E, videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoların devamı geleceğini söylemiştim. Çok yakında yeni bir ürün, hatta yeni iki ürün videosu da yolda. Buradan spoiler'ı vermiş olalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.